Yaptıkları barajla azgınlaşan ve sel ile helak olan o kavim. Güneşe tapmaları sonucu şiddetli azaba uğrayan o kavim. Onları ne mühendislik harikası barajları kurtardı ne de inşa ettikleri görkemli şehirler. Öyle bir helak ki Allah'ın nimetleriyle azanlar sular altında boğularak yerle bir oldu. Kur'an'da Seyl-ül Arim olarak zikredilen dehşetli azaba maruz kalan o kavim. Sebe Kavmi. Sebe Kavmi. Eski bir medeniyetin ibretlik hikayesi. Tarih boyunca birçok medeniyet hüküm sürmüş, büyük eserler bırakmış ve zamanı geldiğinde tarih sahnesinden silinmiştir. Matematik, astronomi, tıp ve mimari gibi alanlarda büyük yol kat etmiş olan bu uygarlıklar geride gösterişli eserler, saraylar ve tapınaklar bırakmıştır. Ancak tüm güç ve zenginliklerine rağmen bu medeniyetler zamanla yok olmuş ve birer yıkıntıya dönüşmüştür. Bu uygarlıkların bazılarının büyük felaketler sonucu helak oldukları bilinmektedir. Bu kavimlerden biri de Sebe kavmidir. Sebe kavmi zenginlik ve refah içinde yaşarken nankörlükleri yüzünden büyük bir felaketle helak olup gittiler. Sebe halkı ve Kur'an'daki yeri. Eski coğrafyacılar Sebelilerin kalabalık bir toplum olduklarını, verimli topraklara sahip bulunduklarını, güzel kokulu bitkiler yetiştirdiklerini, ticarette ve ziraatte ilerlediklerini zikrederler. Sebe ticaret filosu mevsimlik rüzgarları iyi bildiği için Hindistan'la ticareti tekeline almıştı. Hindistan, Çin, Somali ve Sumatra'dan getirilen mallar Uman sahiline boşaltılıp Sebe kervanları tarafından Kızıldeniz'e, oradan Mısır, Suriye ve Filistin'e taşınırdı. Sebeliler tarihte medeni bir kavim olarak bilinmişlerdir. Sebe hükümdarlarının yazıtlarında onarma, vakfetme, inşa etme gibi kelimeler ağırlıktadır. Bu kavmin en önemli eserlerinden olan Marib Barajı da ulaştıkları teknolojik seviyenin önemli göstergelerindendir. Sebe kralları gelişmiş şehirler inşa ederek surlarla çevrili güçlü merkezler kurdular. Sebe halkı M.Ö. 8. yüzyılda kurulmuş ve M.Ö. 3. yüzyıla kadar varlığını sürdürmüş kadim bir uygarlıktır. Kur'an-ı Kerim'de Sebe suresinin 15. ayetinde şöyle buyrulmaktadır. Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin.
Beldeniz güzel bir belde. Rabbiniz de çok bağışlayıcı bir Rab'dir. Sebe kavminden bahseden en eski kaynaklar Asur Kralı Sargon'un savaş yıllıklarıdır. Bu yazıtlarda Sargon kendisine vergi ödeyen devletler arasında Sebe Krallığından da bahsetmiştir. Sebe halkının refahı ve Marib Barajı. Sebe halkı dönemin ileri mühendislik bilgisiyle Marib Barajı'nı inşa ederek çölün ortasında verimli bir tarım alanı oluşturmayı başarmıştır. Güney Arabistan'ın kurak iklimi ve düzensiz yağış rejimi bu bölgede suyun kontrollü kullanılmasını zorunlu hale getirmiştir. Bölgeye belirli dönemlerde düşen yoğun yağışlar ve yılın büyük kısmında yaşanan kuraklık, Sebe halkını gelişmiş bir sulama sistemi kurmaya yönlendirmiştir. Bu ihtiyaca cevap olarak inşa edilen Marib Barajı, 16 metre yüksekliğinde, 60 metre genişliğinde ve 620 metre uzunluğundadır. Barajın sağladığı su kontrolü sayesinde bölgedeki geniş tarım alanları düzenli olarak sulanabilmiştir. Andolsun, Sebe halkının oturduğu yerlerde de bir ayet vardır. Evleri sağdan ve soldan iki bahçeliydi ve onların iki bahçesini buruk yemişli, acı ılgınlı ve içinde az bir şeyde sedir ağacı olan iki bahçeye dönüştürdük. Sebe kitabelerinde bu alanlar Marib veya iki ova olarak geçer. Kur'an'da geçen sağdan ve soldan iki bahçe ifadesi de bu verimli vadilere işaret etmektedir. Marib'deki bu baraj aracılığıyla sulanabilen toplam alan 9600 hektardır ki bunun 5300 hektarı güney, geri kalanı ise kuzey ovasına aitti. Bu iki ova Sebe kitabelerinde bazen Marib ve iki ova diye anılırdı. İşte Kur'an'daki sağdan ve soldan iki bahçe ifadesi muhtemelen bu iki vadideki gösterişli bağ ve bahçelere işaret eder. Fransız Holevi ve Avusturyalı Glaser, Marib setinin çok eski devirlerden beri var olduğunu yazılı belgelerle ispat ettiler. Himer lehçesiyle yazılan belgelerde bu barajın ülke topraklarını verimli kıldığı yazılıydı. Ancak bu refah içinde şükretmek yerine sapkınlığa yönelmiş, Kur'an'ın bildirdiğine göre güneşe tapmaya başlamışlardır. Hüdhüd, ben onların, Sebe halkının Allah yerine güneşe secde ettiklerini gördüm. Şeytan onlara yaptıklarını süslü göstermiş ve böylece onları doğru yoldan alıkoymuş da doğru yolu bulamıyorlar. Şeytan onları göklerde ve yerde gizleneni ortaya çıkaran, gizlediklerinizi ve açığa vurduklarınızı bilen Allah'a secde etmekten alıkoydu. Nankörlük ve ilahi ceza. Arim Seli. Onlara demiştik ki, Rabbinizin rızkından yiyin ve ona şükredin.
Güzel bir şehir ve bağışlayan bir Rabbiniz var. Ancak onlar yüz çevirdiler, böylece biz de onlara Arim selini gönderdik. Kur'an'da Sebe halkından ve nankörlükleri sebebiyle bu halkın başına gelen sel felaketinden bahsedilir. Hatta bu felaketin nasıl meydana geldiği ayrıntılarıyla anlatılır. Zira Sebe kavmine gönderilen azaptan Seyl-ül Arim yani Arim seli olarak bahsedilmektedir. Kur'an'da geçen bu ifade aynı zamanda bu selin meydana geliş şeklini de göstermektedir. Arim kelimesinin anlamı baraj ya da settir. Seyl-ül Arim kelimesi de setin yıkılması sonucunda meydana gelen bir seli anlatmaktadır. Marib Barajı'nın yıkılmasıyla meydana gelen sel, Sebe ülkesinin tarımsal yapısını büyük ölçüde tahrip etti. Barajın ve sulama sistemlerinin çökmesi geniş tarım arazilerini verimsiz hale getirdi ve halkın refah seviyesini ciddi şekilde düşürdü. Ve onların iki bahçesini buruk yemişli, acı ılgınlı ve içinde az bir şeyde sedir ağacı olan iki bahçeye dönüştürdük. Ayrıca Sebe kavmine ait sütunların yüzeyinde Sebe dilinde yazılmış yazıtlar bulunuyordu. Bu yazıtları inceleyen Hristiyan arkeolog Werner Keller, Kutsal Kitap Doğruyu Söyledi isimli kitabında şöyle demektedir. Arim seli Kur'an'da haber verildiği gibi gerçekleşmiştir. Zira böyle bir barajın olması ve yıkılarak şehri tamamen harap etmesi, Kur'an'daki bahçe sahipleriyle ilgili verilen örneğin gerçekten de meydana geldiğini kanıtlıyor. Sebe kavminin çöküşü. Sebe halkı bu felaketin ardından büyük bir çöküş sürecine girmiştir. Kur'an'a göre Sebe halkı helakten sonra parçalanmış topluluklar haline gelmiş, refahlarını kaybetmişlerdir. Fakat onlar, "Rabbimiz, seferlerimizin arasını uzaklaştır" dediler ve böylece kendilerine yazık ettiler. Biz de onları dillere destan ettik ve onları tamamen dağılıp paramparça ettik. Şüphesiz bunda çok sabreden ve çok şükreden herkes için ibretler vardır. Tarihi kaynaklara göre Sebe halkının bir kısmı Yemen'de kalırken bazı gruplar Arap Yarımadası'nın farklı bölgelerine, özellikle Mekke ve Suriye taraflarına göç etmiştir. Ancak bir daha eski güç ve refah seviyesine ulaşamamışlardır. Sebe devleti baraj felaketinin de etkisiyle iyice zayıflamış ve milattan sonra 6. yüzyılda Himyeriler tarafından tamamen ortadan kaldırılmıştır. Kur'an'ın tarihi gerçekleri önceden haber verme mucizesi ve Sebe halkının ibretlik sonu. Sebe halkının yaşadığı ve bugün tamamen ıssız bir harabeye dönüşen Marib, insanlık için büyük bir ibret levhası olarak durmaktadır. Kur'an, bu halkın nasıl büyük nimetler içinde yaşadığını, ancak nankörlük ederek şükürden uzaklaştığını bildirir. Onlara bahşedilen verimli topraklar, yemyeşil bahçeler ve mühendislik harikası Marib Barajı, Sebe halkına refah içinde bir yaşam sunmuştu.
Fakat şımarıklıkları ve sapkınlıkları yüzünden bu nimetler ellerinden alındı, güçlü şehirleri çöle karışan bir harabeye dönüştü. Bugün tarihçiler ve arkeologlar Sebe halkının gelişmiş bir medeniyet kurduğunu, Marib Barajı'yla tarımı kontrol altına aldığını ve sonunda büyük bir sel felaketiyle dağıldığını kabul ediyorlar. Peki okuma yazma bilmeyen ümmi bir peygamber nasıl milattan önce yaşamış, çölün ortasında kaybolmuş bir uygarlığın varlığını, baraj sistemini ve helak oluşunu nasıl haber verebilir? Ne Tevrat'ta, ne İncil'de, ne de Arap tarih kaynaklarında bu kadar detaylı bir bilgi yokken Kur'an, yüzlerce yıl önce yaşanmış bir olayı, baraj sistemini, bahçelerin iki tarafta olmasını, nasıl yıkıldığını hatasız bir şekilde nasıl anlatabilir? Bu gerçekler Kur'an'ın bir beşer sözü olmadığını, aksine Allah'ın kelamı olduğunu açıkça göstermektedir. Sebe halkının sonu, Allah'ın nimetlerine şükretmeyen ve peygamberlerin uyarılarına kulak asmayan toplumların nasıl helak olduğunu açıkça göstermektedir. Bu olay geçmişten geleceğe bir uyarıdır. Bunda elbette çok sabreden ve çok şükreden herkes için ibretler vardır.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir laf bu?
Sus artık be kadın, sus! Sus!
Defol git!
Yok.
Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi mybedesten.com'da.
Siz de Hayalhanem Almanya'ya destek olmak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.